Vakit geldi. Bize yakışmaz fare gibi saklanmak, kaçmak. Gidip teslim olacağız.
Mahpustan çıkamayız Can Polat.
Sen teslim olmayacaksın Alo. Ben, Abdülhey, Erhan, Memati. O kadar.
Bak, ben onu demedim bir. Siz teslim olacaksınız, ben kaçak. Olacak şey değil iki.
Ben ne diyorsam o.
Abi biz ne yapacağız?
Seninle de Pürmüz'le de konuşacağım.
La Can Polat bizi birbirimizden ayıracağına canımızı al daha iyi.
Halo. Bu saatten sonra Kodes'i, zindanı kaldırabilir misin? Çıkmamacasına.
Kaldırırım kaldıramam. Bunu tartışmayalım.
Sen yeterince yattın.
Belki bizim devlet görevlisi oluşumuzdan mütevelli bir yırtmamız olur da dayı. Senin sabıka sakat.
Nereye yırtıyorsun?